İngilizce dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce'de ileri düzey kelime derslerimizin üçüncüsüyle karşınızdayım. Bu dersimizde üzerinde çalışacağımız sözcük abate fiili. Fiilimizin Türkçe'de daha çok şu anlamlarını göreceksiniz. Azalmak, eksilmek, düşmek ve hafiflemek. Şimdi bu kelimemizin İngilizce anlamıyla dersimize başlıyoruz. To become less strong or decrease. Daha güçsüz olma ve azalmak. Decrease, azalmak anlamında. Şimdi bu kelimemizle eş anlamlı olabilecek sözcükleri görelim. Daha sonra bu sözcüklerimizin Türkçe karşılıklarını da göreceğiz. Zaten ekranımızda görüyorsunuz yazılı olarak. Birinci kelimemiz diminish. Diminish sözcüğü azaltmak, azaltmak, eksiltmek anlamlarındadır. İkinci sözcüğümüz lessen. Lessen sözcüğü de azalmak, azaltmak, küçülmek, küçültmek ve eksiltmek anlamlarını taşıyor. Wane yine sinonim olabilen kelimelerden. Aynı anlamlar bu sözcük için de geçerli. Azalmak, azaltmak, küçülmek, küçültmek ve son olarak eksilmek. Reduce kelimesine geçtik. Reduce kelimesi eksilmek, eksiltmek, azaltmak ve düşürmek anlamlarındaki diğer bir sözcüğümüzdü. Lower. Bu sözcüğümüzün daha çok şu anlamlarını göreceksiniz. Alçaltmak ve indirmek. Bu anlamlarını söylemeden başlayamazdık bu sözcüğümüzle ilgili konuşmaya. Fakat bizim için eş anlamlı olan anlamlar sondaki iki anlam. Azalmak ve düşürmek. Abate fiiliyle eş anlamlı olan anlamları budur. Sözcüğümüz lower'dı. Bir kez daha tekrar etmiş olalım. Diğer bir fiilimize geçtik. Lighten. Lighten ise hafiflemek anlamındadır. Decrease yedinci sözcüğümüz. Decrease sözcüğünün anlamları da eksilmek, eksiltmek, azalmak, azaltmak ve düşmek. Son sözcüğümüze geçiyoruz. Decline. Decline sözcüğü için genelde reddetmek ve geri çevirmek anlamlarını göreceksiniz. Burada da yazdım zaten. Fakat bizim için eş anlamlı olabilecek anlamlar bunlar değil. Şu anda azalmak ve düşmek anlamlarının üzerinde duruyoruz. Ve decline sözcüğünün o anlamları içerdiğini de artık biliyoruz. Şimdi örnek cümlelerle abate fiilini kullanıyoruz. Örnek cümlelerimize geçiyoruz.
Birinci örnek cümlemize başlıyoruz. The storm, wind or rain has started to abate. Fırtına, rüzgar veya yağmur started to abate, azalmaya başladı. Azalmaya başladı. İkinci cümlemizde ise şöyle bir cümle bizi karşılıyor. The fighting in the area, meydandaki veya alandaki dövüş veya kavga shows no sign of abating. Hiçbir azalma işareti göstermiyor. An example of abate is, abate sözcüğüne bir örnek şudur. When a hurricane, kasırga, bir kasırga becomes a tropical storm. Bir kasırga tropik bir fırtına olduğunda abate sözcüğüne iyi bir örnektir. We waited for the wind to abate. Rüzgarın azalmasını bekledik. Interest in the author's home abated. Interest ilgi, alaka. Yazarın evine olan ilgi azaldı. As her novels waned in popularity. Sebebini anlatıyor. Romanları popülaritesini kaybetmeye başladığında veya kaybettiği için yazarın evine olan ilgi azaldı. Diğer bir cümledeyiz şimdi. At about 6, saat yaklaşık olarak 6 gibi, as the heat abated, sıcaklık azaldığında, people began to crowd the streets and marketplaces. İnsanlar kalabalıklaştırmaya başladılar. Nereleri? The streets and marketplaces. Caddeleri ve pazar alanlarını kalabalıklaştırmaya başladılar. And to fill cafes. Ayrıca neye başlamışlar? Kafeleri de doldurmaya başlamışlar. The pain in his shoulder finally abated. Sonunda omuzundaki ağrı abated, azaldı. Örnek cümlelerimizi de incelemiş olduk. Şimdi tüm bu ders boyunca görmüş olduğumuz cümle ve kelimeleri arkadaşım Gretchen'in sesinden bir kez daha tekrar etme şansına sahipsiniz. Yeni derste tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Abate. Meaning, to become less strong or decrease. Synonyms: reduce, lower, lighten, decrease, wane, lessen, decline, diminish. Example sentences.
The storm, wind, or rain has started to abate. The fighting in the area shows no sign of abating. An example of abate is when a hurricane becomes a tropical storm. We waited for the wind to abate. Interest in the author's home abated as her novels waned in popularity. At about 6, as the heat abated, people began to crowd the streets and marketplaces and to fill the cafes. We waited for the storm to abate. The pain in his shoulder finally abated.